İki kamyon yan yana sığmıyor.
Sıfıra sıfır geçiyorduk.
Ama şimdi yayla oldu. Uçak iner yani.
Karakiraz, Kılıçlı, Kurna yolumuz sekiz kilometrelik bir yoldu. Bu yolumuzun özellikle altı buçuk kilometresi oldukça dar ve keskin virajlıydı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi kentte daha güvenli ve konforlu ulaşım için çalışıyor. Burası Şile, Karakiraz ve Kurna mahalleleri arasındaki altı buçuk kilometrelik yol genişletme çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Burada iki otobüs iki araba yan yana geçmiyordu. Şimdi her taraf geniş. Yani yol harika oldu. Niye yapılmamış bugüne kadar bilmiyorum.
Devamlı kaza oluyordu yolda. İki araba yan yana zor geçiyordu. Ama şu anda çok memnunuz.
Genişletme çalışmalarımızı yaparken iki etap olarak planladık. Birinci etapta otuz dört bin yedi yüz seksen beş metreküp harfiyat kaldırdık. yirmi bir bin yedi yüz otuz metreküp dolgu malzemesi serimi yaptık. yüz on iki metre uzunluğunda da yağmur suyu kanal çalışmamızın ardından on üç bin üç yüz on beş ton asfalt kaplama çalışmasıyla birinci etapımızdaki çalışmamızı tamamladık. Yolumuzun genişliğini altı metreden on iki metreye çıkardık. Güvenli ve konforlu bir sürüş güzergahı haline getirdik.
Şu an bayağı geniş olduğu için rahat rahat geçebiliyoruz.
Toplamda yirmi üç bin ton asfalt kaplaması yaparak çalışmamızı nihayete erdirmeyi planlamaktayız.
Çok dardı, sıkıntılıydı. Çok güzel oldu, yani güzel bir çalışma oldu.
on senedir böyle bir hizmet ilk defa burada gördük. Bu yolu kim yaptırdıysa, emeğe kim geçtiyse çok teşekkür ediyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.